Öncelikle Halil Gürsoy Bey'e teşekkür ediyorum. Bizi burada kendisi ağırladı. Tabii bir, bir teşekkür daha yapmak durumundayım. Gerçekten Maraş için çok değerli olan H G Hospital'ı açtı. Bana göre Maraş için çok değerli bir yatırım. Buna sahip çıkmamız lazım. Kendisine bu anlamda da teşekkür ediyorum. on sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde e, Sayın Genel Başkanımız Mahmut Asmalı'nın, e, Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi, Sayın Bakanımız e, Mustafa Elitaş ve Kahramanmaraş milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve il yönetiminin hazır olduğu genel kurulumuzu yaptık. Yeni yönetim olarak iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılı için ikinci defa yönetimi devralarak inşallah bu dönemde e, MÜSİAD ve Maraş için bir şeyler yapmaya çalışacağız hep beraber. MÜSİAD gerçekten çok değerli bir kuruluş. Şu an yurt içinde seksen dört irtibat noktasında, yurt dışında da seksen dört farklı ülke doksan dokuz irtibat noktasında on dört bini aşkın üyesi olan altmış bine yakın işletmeyi sahibiyle yaklaşık iki milyon kişiye istihdam veren büyük bir camiadır. MÜSİAD'da adil paylaşım, haram helal bilinci, itibar, doğruluk, dayanışma, cömertlik, verimlilik, gelişim, doğa bilinci, ehliyet ve liyakat, merhamet, bu güzel değerlere sahip olan derneğimize bu değerleri paylaşan Kahramanmaraşlı iş insanlarımızı üye olmaya davet ediyorum. Bunu da e, bu sefer açıkça belirtmek istiyorum. MÜSİAD gerek yurt içinde gerek yurt dışı programlarıyla e, Türkiye'de ülkenin kalkınması, istihdamı, üretimi, ihracatı konusunda e, çaba sarf eden, e, emek sarf eden, ülke için çalışan, vatan millet için çalışan insanlar, iş insanları topluluğu. Bu anlamda bu hassasiyeti paylaşan e, Kahramanmaraşlı iş insanlarımızı da e, MÜSİAD'ımıza üye olmaya davet ediyoruz.